Altın Yumurtlayan Tavuk. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda, uzak diyarlarda yemyeşil küçücük bir köy varmış. Bu köyde fakir bir adam yaşarmış. Fakir adamın bir tavuğu varmış ve adam tavuğunu çok severmiş. Her gün tavuğunun başını okşar, ona güzel sözler söylermiş. Tavuk da ona her gün altın bir yumurta verirmiş. Köylü de yumurtayı şehre götürür, kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe de huyu değişmiş. Emek vermeden kazandığı için de paranın değerini bilmiyormuş. Har vurup harman savurmuş. Paralar da suyunu çekmiş. Köylü zamanla tavuğu sadece altın yumurtası için sevmeye başlamış. Artık tavuğunun başını bile okşamaz olmuş. Gün geçtikçe köylü tavuğun karnında bir hazine olduğunu düşünmeye başlamış. Her gün bir yumurta elde edeceğine bir anda yüzlerce altın yumurtası olsa ne de güzel olurmuş. Bu düşünceyle tavuğun karnını kesmeye karar vermiş. Açgözlü köylü bir sabah elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuk köylünün kötü niyetini anlayıp kaçmaya çalışmış. Hazineye ulaşmayı kafasına koyan köylü tavuğu yakalayıp oracıkta kesivermiş. Tavuğun karnına merakla bakmış. Bir de ne görsün, tavuğun karnında ne altın varmış ne de hazine. Artık pişmanlık duysa da iş işten geçmiş. Köylü hem sevgili tavuğundan hem de hazinesinden olmuş.